Biz ısrarla o gecede çok ciddi bir konsantrasyona girerek böyle Cenab-ı Hakk'a teveccüh edersek Allah'ın izni inayetiyle bir beraat-ı umumiyeye sebebiyet verilebilir. Hususiyle herkes böyle yaparsa dua külliyet kesbedince kabule karin olur. O beraat gecesini hepimizin bir yönüyle beraati elde etmesi istikametinde birbirimize omuz vererek, birbirimizin duasını iştirak ederek, adeta birimiz söylerken böyle diğerimiz ona amin diyerek meseleyi umumileştirmeye bağlamak lazım. Hazreti Pir'in ifadesini bir kere daha tekrar ediyorum. Dua külliyet kesbedince kabule karin olur. Herkes aynı şeyi bağışlayın mırıldanırsa belki meseleyi bu sözle ele alma bana ait bir şey olabilir. Ama terennüm ederse size ait yanıyla herkes aynı şeyi bir koroda terennüm ediyor gibi terennüm ederse gök kapıları ardına kadar açılır, kale kapıları gibi açılır. Melekler o mevzuda teşrifatçılık yapar. İnnellezîne gâlû rabbunallâhu thumme istakâmû tetenezzelu aleyhimul melâiketu ellâ tehâfû ve lâ tahzenû. Hakikati orada olacağı gibi burada da bir kere daha tecelli eder. İnsana öyle neşveler yaşatır ki insan o işten sıyrılmak istemez yani. Dua külliyet kesbedince böyle kabule karin olur. Gündüzünde onun oruç tutun ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ayşe validemizin ifadesiyle o sahih hadiste neredeyse böyle oruç tutmadığı gün yok gibiydi buyuruyor Şaban-ı Şerif'te. Adeta onu hep aç susuz geçiriyor. Bir yönüyle Ramazan'a karşı, Ramazan istikbal adına adeta kendini rehabilite ediyor. Haşa o ondan müstahnidir. Temrinat yapıyor ve tam Ramazan'a hazırlanıyordu. Sonra Ramazan'ı da ona göre dolu dolu yaşıyordu. Gecesinden de elden geldiğince kıyamda bulunun onun. İşte biraz evvel bahsettiğim gibi onu çok sıhhatli bir yerde görmedim, menkıbelerde. Bin rekat namaz kılma. Yüz rekat namaz kılın o gece. Arz edeceğim başka şey var. Teheccüdünüzü kılın, sekiz rekat teheccüdünüzü kılın. Zaten teheccüd kılıyorsunuz zannediyorum. İnsanlığın iftihar tablosunun size emanet ettiği bir sünnet, hususiyle toplumumuz içinde öldürülmüştü. Hareket aynı zamanda veya hizmet demek daha uygun. Aynı zamanda insanlığa hizmet olduğu gibi sünneti ihyaya da hizmet. İnsanlığın iftihar tablosunun ümmetine emanet ettiği şeyleri ihya etmeye de hizmet. Yeniden sünnet abidesini ikame etmeye de hizmet.
Zannediyorum teheccüd namazı kılmayan çok azdır. Zannediyorum evvabin kılmayan çok azdır. O teheccüd namazını kıldıktan sonra gece, çünkü gündüz olursun nice ayar ile gafil, ko gafleti dildardan bari utan gecelerde. Az ye, az uyu, hayrete var, fani ol, onu bul. Ol ana mehman gecelerde. Allah'a misafir olmak istemez misiniz? İşte öyle bir beraat gecesinde kalkıp namaz kılıp, el pençe divan durup, sonra el açıp içinizi ona dökme. Bir yönüyle, yönüyle onun misafirliğine tavrınızı ortaya koyma demektir. Siz ona misafir giderseniz o size sizden yakındır. O da sizin misafirliğinizi kabul eder. Şahsi hayatımız adına, hizmet hayatımız adına bu mübarek geceleri ve önümüzdeki Ramazan'ın her gecesini kadir, her geceyi kadir bil, her kapına geleni de Hızır bil. Allah bazı şeyleri gizlemiş, diğer gecelerin bir yönüyle hakkı verilsin diye. İnsanlar içinde Hızır diyor Hazreti Pir de. Zaman içinde işte, aylar içinde Kadir Gecesi gizlenmiş ve aynı zamanda zamanın parçaları, parçacıkları içinde de eşref saat. Bir dakika vardır ki insan onu yakaladığı zaman bir anı seyyale vücudu enver, binlerce sene vücudu ebtere müreccahtır. Bin sene ibadet yapmış gibi bir sevap kazanırsınız. Bir rufe-i şahane anıdır o esasen. O esnada tefrik ve temyiz gözetilmeden herkes öyle bir sahnağa mazhar olur Allah'ın izni inayetiyle. Büvüs'ati rahmetillahi teala. Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin genişliği itibariyle öyle olur. Öyle buyuruyor. İnne rahmeti sebakat ala gadabi. Vesiat rahmeti kulle şey Kur'an-ı Kerim'de. Rahmetim benim her şeyi geçmiştir, her şeyin önünde, her şeyden daha vasidir. Ve rahmetim gazabıma sebkat etmiştir buyuruyor. Hususiyle bir yönüyle eşref günler, eşref geceler olan bu türlü zamanlarda Cenab-ı Hak hususi teveccühte bulunur. Siz de o hususi teveccühe, hususi teveccühle mukabelede bulunmanız lazım. Bence o teveccühü bir yönüyle kendi hesabınıza bir husran dakikalarına, husran saatlerine çevirmemeniz lazım.